Arkadaşlar ben bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte kedimizin kalkmıyor, biraz ağır. Kedimiz neydi bunun ismi? Heh, yeni aldık da arkadaşlar. Duman. Yeni kedimiz Duman. Çok tatlı erkek arkadaşlar. Şimdi onların ürünlerini ve kedi kumunu falan tanıtacağız. Tuvaletini falan tanıtacağız. Değil mi Sena?
Evet.
Şimdi sen oradan bakalım, getir kafesini. Bak uçuyor tüyleri. Arkadaşlar kedi strese falan giriyor. Düşürme. Tut onu. Heh, getir. Evet arkadaşlar, Sena da rejimiz. Bugün bizde yardım edecek. Şimdi arkadaşlar bunlar şu tarağı arkadaşlar böyle. Her bakın her gün bunu taramanız gerek böyle. Her kalktığınız zaman taramanız gerek ki tüyleri karışıp dökülmesin. Bu tuvalet temizleme şeyi arkadaşlar. Tuvaletinin şeyini temizliyorsunuz. Küreyi sıçtıktan sonra şey dışkısını yaptıktan sonra.
Bakın burada da tuvaleti var.
Tamam, onu göstereceğiz.
Buradan da
Arkadaşlar bunun dışkısını yaptıktan sonra böyle alıyoruz böyle. Sonra böyle böyle yapıyoruz. Sonra buraya dışkısı çıkıyor zaten. Onu da poşete atıyoruz. Kedimizin cinsi de arkadaşlar British Shorthair Silver. Yani Silver Gri oluyor arkadaşlar. Yani üç yaşında.
at.
Birazdan kimliğini de gösteririm. Şu an mama yiyor. Ya tamam söylersin. Burada da şey var, kafesi var. Veteriner kliniğine götürmek için arkadaşlar.
Bu kafes arkadaşlar.
Bunu bugün aldık. Şöyle açalım. İçini de görün.
Böyle arkadaşlar.
Şöyle. Bayağı geniş arkadaşlar. Yani her kediye uyumlu. Şu an mama yiyor.
Burada da mama var.
Onları da göstereceğiz. Sen bir sus. Tamam. Şimdi bunlar, bu da güzel arkadaşlar. Her şeyini gri aldık zaten. Bunu buraya kaldıralım. Tuvaletini tanıtayım. O sırada da o mamasını yesin. Oh çok ağır, durun. Dur çık. Ay. Evet arkadaşlar. Bu da böyle. Buraya mamasını yedikten arkadaşlar daha yeni aldıysanız kediyi çok dikkat etmelisiniz. Çünkü dış, dış, ay konuşamadım. Dışarıya yaparsa kakasını, başka evde salonu falan yaparsa arkadaşlar oraya hep gidip yapar. O yüzden ona tuvalete yaptığı zaman küçük yaş mamalardan dur ya yaş mamalardan şey yarımı kadar verebilirsiniz. Soğuk olmayacak. Yaş mamamızı da getireyim. Siz bekleyin arkadaşlar. Hem kuru mamasını getireyim hem de yaş mamasını getireyim.
Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi biz bu mamadan kullanıyoruz. Bakın şöyle göstereyim.
Bakın.
Şöyle.
Tuvalete geçecek.
Proşina diye arkadaşlar. Şeyli. Bu yaş mama arkadaşlar. Lan gel buraya. Heh, otur. Otur. Heh. Arkadaşlar gitti. Bırak. Bu şeyli balıklı arkadaşlar. Çok güzel tadı. Yani ben hiç yemedim ama yani kedi çok güzel yiyor yani. Benim de canımı çektirmedi değil sabah. Çok güzel yiyor arkadaşlar. Yani bundan öneririm. Bizim kuru mama da bundan arkadaşlar. Biz bunun kapalı kutusunu almıyoruz. Açıklarından alıyoruz. Hani bayat şey e, öbür kutulardan hem daha pahalı oluyor hem de daha şey oluyor. Böyle daha biraz daha şey plastik tadı geliyor şeyin ağzına. Böyle midesini bulandırıyor. İshal falan. Ya bir dur dur. İshal falan yapıyor arkadaşlar. O yüzden öyle açık paket almanızı öneririm. Şimdi bizim aldığımız bir kilo galiba elli beş lira falan arkadaşlar. Bunu da nasıl kullanıyorsunuz söyleyeyim mi arkadaşlar? Bunu da sen bir çık ya. Bunu da şey böyle şey ilkten soğuk vermiyoruz. Peteğin üstüne koyuyoruz. Biraz bir yarım saat duruyor arkadaşlar. Sonra bunu tezgahın üstünde böyle eziyoruz elimizle böyle iyicene. Sonra bakın. Şöyle elimizle tam ortadan ayarlıyoruz. Şöyle. Sonra kapatıyoruz burayı böyle. Sonra burayı açtığımız zaman buradakiler sıkışmış oluyor. Şuradakiler oradan çıkmıyor. Buradakileri tabağa döküp, ama mama kabına dökmeyin arkadaşlar. Çünkü temizlemesi uğraştırabilir. O yüzden biz ona dökmüyoruz. Normal tabağa döküyoruz. Sonra da iyi gene yıkıyoruz arkadaşlar. Sonra da bunu dolaba koyuyoruz. Ağzını bağlayıp buzdolabı poşetine koyup şeye koyuyoruz. Dolaba koyuyoruz arkadaşlar. Yani bu mamayı öneririm. Güzel mama. Bizimkisi yedi sabah. Sabah değil ya. Akşama doğru filan işte. Onu oraya koyduk. Bu çiş kalıbı arkadaşlar. Buna biz bunu açık tutuyoruz. Bazen girmeyi unutuyor. Bir kere dışarı yapmıştı arkadaşlar. Bu da bunun şeyi arkadaşlar. Bakın şimdi. Size dışkı bulayım. Aha buldum. Dur çık. Evet bakın. Bakın şöyle biliyoruz. Bakın böyle böyle. Bakın çıktı arkadaşlar dışkımız. Burada toprağa yapışmış bir şekilde çıktı. Ama ilkten onu bir, bir gün bekletiyorsunuz ki kedi onun kokusunu alıp buraya gelip çişini yapsın diye arkadaşlar. Veyahut da dışkısını yapsın diye. Bunu sonra böyle şöyle yapıp şey yapıyorsunuz, kaldırıyorsunuz. Şuraya takılmış.
Buna da bakın. Şu arkasında şöyle pet bir yer var. Orayı şöyle silebilirsiniz. Orası bunun için yapılmış. Sonra da böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi size kuru mamayı zaten ondan arkadaşlar. Şunu kapağını da açalım. Şuraya. Bunu yerine koyalım. Mama kabımız plastik arkadaşlar. Şunu yine yerine koyalım. Kedi nerede?
Bilmiyorum.
Sena.
Bilmiyorum.
Sena ne yaptın kediyi?
Bir şey yapmadım.
Lan kedi. Arkadaşlar odada kedi kayboldu. Duman. Orada mı? Tamam kalsın o zaman. Arkadaşlar şöyle biz mavi kap aldık. Bunu on beş liraya aldık. Biz kediyi ikinci el aldığımız için arkadaşlar bu tarak hediye geldi bize. Öbürkü her şeyi, kafesini, şey tuvaletini ve mama kabını, öbürkülerinin her şeyini biz aldık arkadaşlar. Yatak önermiyorum arkadaşlar. Kediler yatmıyor. Yani hep benimkisi biz benim yanımda yatıyor arkadaşlar. Duman. Bazen de şunda yatıyor şöyle. Yer böyle benim örtüm vardı kullanmadım. Onu koyuyoruz böyle. Mamasının yanında yatıyor. Acıkınca şey yapıyor arkadaşlar. Kalkıyor, yiyor. Tuvalete geldiği zaman da tuvaletini yapabiliyor. Hemen. Yani şey sizin odanızda kalacaksa, benimkisi benim odamda kalıyor arkadaşlar. Öbür yerleri işemesin diye, işerse benim odamı işesin diye. Bu mama arkadaşlar güzel bu arada. Öneririm yani. Bizim kedi güzel yiyor. Şşt, Duman.
Man. Ben onu çıkayım mı?
Duman gel. Şşt, Duman.
Tamam.
Gel. Gel. Ama daha demin yediği için şu an yemek istemiyor. Ha geliyor arkadaşlar. Bakın geldi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunun tüy, bak ben birazdan da tarayacağım arkadaşlar tüylerine. Böyle birazcık tırnakları batıyor. Çok uzadı. Orayı veterinere de götüreceğiz. Bak kameraya. Merhaba. <laughs>
Merhaba. Bunun içinde de bir şey var.
Hmm.
Oyuncak.
Hmm, oyuncağı nasıl koydun? Yo, yok ki ben onu kaldırdım. Ya öf Sena. Ya ne yapıyorsun? Bozacağım ya. Açma. Evet arkadaşlar. Yani British Shorthair Silver arkadaşlar. Gri galiba oluyor.
Yani bizim kedi yiyor arkadaşlar. Şey diş, ay dişi diyorum, erkek. Ben çek kuyruğunu. Bizimkisi erkek arkadaşlar. Yani yiyebiliyor bundan. Kısırlaştırılmışlar da başka veriyorlar arkadaşlar size. Bakın geldi gene. Ağlayacak birazdan verin diye. Hmm, hallay hallay. Lan geri zekalı sen ha. Hmm. Tamam çık. Sıkıldı. Hadi uç. <laughs> Arkadaşlar. Hanım kamerayı kokluyor. Arkadaşlar kamerayı kokluyor. Gel Duman gel. Şşt. Gel. Lan kameranın önüne geçme ya. Arkadaşlar zaten benim odam her gün süpürüldüğü için. Hani. Birazdan da taramasını gösteririm arkadaşlar size. Gelin o zaman taramaya geçelim.
Tam odaya mı gidiyor?
üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar, geldik tekrar. Şimdi dumanı tarayacağız bakın arkadaşlar. Böyle oturtturuyorsunuz. Ama kameranın önüne geçme. Şöyle yavaş yavaş tarıyorsunuz arkadaşlar. Tabii maske takın arkadaşlar. Tüyleri ağzınıza kaçmasın.
İşte geldim.
Açma, kaçar.
Ben de geldim. Neden?
Ha şöyle gel. Evet bakın. Böyle böyle tüyler çıkıyor. Şöyle. Böyle kafasında. Şu. Sonra böyle ters çevirin. Yat. Heh. Lan dur.
Mavi.
Göbeğini tarattırmayın.
Yeşil, mavi.
Şöyle kuyruğunu da tarayın.
Ben bir aşağı kırdım.
Sonra bunu böyle alıp şuraya şöyle atın. Keşke bizimki şu göbeğine dönse. Lan. Tarağı da uçurdu.
Merhaba baba. Merhaba.
Bakın arkadaşlar, böyle çok kolay.
Bye bye.
Eğer şey yaptırmıyorsa şöyle patisini, gel bakalım böyle. Şöyle patisini kaldırarak yapabilirsiniz. Şöyle göbeğinin altına. Gel böyle gel. Tamam, bitiyor, çıkıyoruz. Sonra da arkadaşlar ıslak mendili yıkayıp ıslak mendili yıkayıp sıcak suyla öyle siliyorsunuz üstünü. Ben onu sonra yapacağım. Videodan sonra yapacağım. Böyle bıyıklarını da süpürün. Şöyle. Lan kuyruğun ıslanmasın, hayır. Burada küçük su var. Ya bak kuyruğunu ıslattın. Bak inadını oraya sokuyor bak. Ay. Tasması koptu sandım. Şöyle çevirelim. Bakın arkadaşlar. Çıktığı kadar. Ama bunu her gün yapmalısınız ki duman uyuyan mı lan? Bekle, çıkıyoruz. Bunları da böyle böyle lavaboya, banyoya atın. Hadi bakalım. Çık. Hadi çık. Hadi bakalım. Evet, dumanı çıkarttım. Bunu da buraya bir yere koyun yani arkadaşlar, yeriniz varsa. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Beğendiyseniz, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bunun için beğenin ya. Tamam hadi. Görüşürüz. Bay bay.